A K P siyaset alanını sadece kendisiyle beraber kalmadan, kendisiyle sınırlı kalmadan tüm aktörleriyle yönetiyor. Aslında kendisini diğer bugüne kadarki tüm siyasi partilerden ayrıştıran özelliği de bu. Gerek Recep Tayyip Erdoğan'ı gerek A K P'yi Türkiye Cumhuriyeti tarihi, siyasi tarihinde diğer partilerden ve liderlerden ayrıştıran durum bu. Açacak olursak A K P yarattığı stratejiler ile sadece kendi politikalarını, stratejilerini uygulamakla kalmıyor. Karşısındaki rakiplerini de yönetiyor ve yönlendiriyor. Uzunca bir süre, uzunca bir süre toplumda bir polarizasyon, kutuplaşma, kutuplaştırma stratejisini izleyerek siyaset alanında karşısı kendisi tabanını çok rahatlıkla konsolide edebildiği için karşı tarafı, muhalefeti özellikle yeni sistemden önce parçalı bir muhalefet haline getirip o parçalı muhalefetin toplamı kendisinden daha fazla olsa da bu parçalı yapıyı kendisi tek bir blok halinde olduğu için etkisiz hale getirip tek başına iktidarlarını devam ettirdi. Öte yandan yaptığı her hamle A K P'nin ülkenin gündemini belirlerken diğer partilere, bu biraz da tabii muhalefetin de çapsızlığı bizim ülkemizde, muhalefete bir gündem belirleme imkanı tanımadan sürekli farklı gündemleri yaratıp siyaset alanında o kendisi kontrol ettiği ve yönlendirdiği gündeme göre siyasetin Türkiye'de şekillenmesini sağlıyor A K P. Dolayısıyla da özellikle yeni sistem sonrasında da işte ittifaklarla beraber zaten belli bir ittifakı komple kendi hegemonyası altına aldı. Diğerlerine de baktığınız zaman böyle uyumlu, gayet sarayla uyumlu, yumuşak bir muhalefet oluşturdu karşısında. Dolayısıyla siyasi arena içerisindeki aktör ve partileri aslında dizayn ediyor ve yönlendiriyor. Tamam, siyaset alanını yönetiyor A K P ve Recep Tayyip Erdoğan ama iş toplumu yönetmeye geldiğinde artık A K P'nin toplumu yönetemediğini görüyoruz. Şimdi biraz önce dediğim gibi diyebilirsiniz ki ya arkadaş A K P siyaseti yönetiyor, yönlendiriyor, işte sen de anlatıyorsun ana hatlarıyla şöyle şöyle yapıyor diye. Siyaseti yönetirken de iktidar e, geliyor. E, dolayısıyla toplumu da yönetiyor. Hayır, işte ikisi aynı şey değil arkadaşlar. Siyaseti dizayn etmek, siyaseti toplumu, siyaseti yönetmek size iktidarı getirebilir, getiriyor şu anda A K P'ye ama artık şu anda son dönemde A K P'nin toplumu yönetemediğini, toplumun tepkilerini yönetemediğini görüyoruz. Çünkü toplumların özellikle çok bastırıldığı dönemlerde çok güçlü gibi görünse de o ülkelerdeki iktidarlar artık çeşitli yerlerden ufak tefekle başlayan böyle tepkiler vermeye başladığını, toplumun duygularının artık iktidar tarafından kontrol edilemediğini görürsünüz. Bugün Türkiye'de yaşanan süreçte aslında bu. Toplumu istediği gibi, eskisi gibi mobilize edemiyor.
Eskisi gibi yönetemiyor. Kendi, kendi tabanıyla alakalı bir sıkıntı yok. Kendi tabanının özellikle bir kısmı var ki yani siyaha beyaz dese bile A K P kabul edecek bir taban, tabanında bir kesim var A K P'nin. Orada bir problem yok ama genel olarak baktığınızda Türkiye'de toplumu yönetme, yönlendirme konusunda çok ciddi sıkıntıları var. Şimdi baktığınız zaman Türkiye'de çözülemeyen ve gittikçe derinleşen bir ekonomik sıkıntı var. E şimdi bu sıkıntıyı çözemiyorsunuz. Türkiye'de üst üste yaşanan felaketler var ve bu felaketlerde iktidarın çok ciddi anlamda yetersiz kaldığını görüyorsunuz. Yetersizlikten de öte, şimdi bakın şöyle örnekler verelim. Mesela Balıkesir'de biliyorsunuz, şöyle hatırlayın, çok uzun olmayan bir süre, kısa süre önce bir mühimmat fabrikasında patlama yaşandı. İçişleri Bakanımız programını hiç bozmadı. Sonra kendisine özel uçak tahsis edilmesini istedi. Ankara'da Esenboğa Havalimanı'nda kendisi için özel uçak hazırlandı. O özel uçağın hazırlanması için geçen zamanda kendisi V I P'de bekledi. Özel uçakla beraber V I P şekilde gitti. Yani bilmem kaç saat sonra gitti, olay yerine intikal etti. Geçiyoruz. İzmir'de beş tane genç ölüyor efendim. O gün Aile Bakanı işte efendim neymiş? A K P'li milletvekilinin Oxford'dan mezuniyeti varmış. Bunun için bunun için mecliste pasta kesiyor. En son Kartalkaya'da yaşanan oteldeki yangın faciasında bakanların olaya müdahil oluşu on saati. Şimdi düşünebiliyor musunuz? A K P'yi bırakın toplumu yönetmeyi, toplumun en acı duyduğu, toplumun birebir tepkisinin yükseldiği anlarda toplumdan ne kadar koptuğunu da görüyorsunuz. Yani A K P'nin en büyük sıkıntısı bu. Bir yandan da toplumdan kopuyor. Toplumu yönetebilmeniz için toplumla A K P'nin ilk zamanlarda olduğu gibi A K P'ye o noktada hakkını teslim ediyorduk. İşte sokaklarda sürekli sokakta halkla beraber vesaire diye eleştirdiğimiz yerde hani işte muhalefetin eksiklerinden biri bu. A K P bunu yapıyor, muhalefet yapmıyor diyorduk. Ama artık A K P de yapmıyor. Sokaklardan tamamen kopmuş durumdalar. Gerçeklikten de kopuyorlar haliyle böyle olunca. Ve sürekli artan bir baskı ile ülkeyi yönetmeye çalışıyorlar. Ya düşünebiliyor musunuz? Dün Recep Tayyip Erdoğan'ın da olduğu bir kongreydi yanılmıyorsam. Bir programda işte Gençlik Kolları Başkanı, Ak Gençliğin Başkanı çıkıyor. Diyor ki efendim işte Gezi Parkı'nda bir o Gezi Parkı bir işgal denemesiydi, bir işte şu denemesiydi, bu denemesiydi. İkinci bir Gezi Parkı niyetinde olanlar varsa, hayalinde olanlar varsa buradan uyarıyoruz. Karşılarında bizi bulurlar. İşte bu ülkenin milli iradesi olarak karşılarına çıkarız. Yani resmen tehdit ediyor. Yani şimdi zaten ülkeyi siyaseti dizayn etse dahi ülkesini, toplumunu artık yönlendiremeyen, yönetemeyen, yönetmekte zorluk çeken iktidarlar otomatik olarak ne yapar efendim? Totaliterleşir, giderek sertleşir, giderek baskıyı artırır. Bugün neyi görüyoruz Türkiye'de? A K P iktidarının e, giderek sertlik dozajını, giderek totaliter eğilimini artırdığını görüyoruz. Her gün bir gözaltı, hatta ikişer üçer gözaltı e, yapılıyor.
Ve artık sıradan hale getiriliyor bu gözaltılar. A K P bin dokuz yüz, George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört romanındaki distopyayı Türkiye'de bir gerçeklik haline getirmeye başladı. İşte sokak röportajında son bir şeyler söyleyen e, bir hanımefendi o eleştirileri sebebiyle işte gözaltına alınıyor. Bugün işte Şirin Payzın'a e, alındı gözaltı soruşturma kararı. İşte Halk T V'ye, Barış Pehlivan'a en son e, yine neymiş işte izinsiz yayınlamışlar savcıyla görüntüleri görüşmeyi vesaire. Soruşturma üstüne soruşturma açılıyor. Dolayısıyla işte Ayşe Barım'ı biliyorsunuz zaten tutukladılar. Böylece sanat camiasında siyasal olaylara vereceği tepkinin önü tamamen kesildi. Yani millete bunu en başta ben biz yazdık. Hatta on altı Ocak'ta yazmıştık mevzu çıktığında. Yani bu öylesi yok işte film sektörüne çökelim bilmem. Yok o değil. Yani özellikle bu önümüzdeki süreçte açılım sürecinde toplumun infial halinde patlama göstermesi durumunda özellikle toplamda milyonlara belki yüz milyonlara ulaşan takipçileri olan ve sosyal medya üzerinden olsun, işte çeşitli platformlarda yapacakları çıkışlar olsun, toplumsal muhalefeti kitleselleştirme potansiyeli olan bu sanat camiasını zaten tekel, yıllardır tek elinde tutan Ayşe Barım'ı aldığınız zaman tak oranın hepsini kapatıyorsunuz. Bunun için yapılıyor demiştik ve zaten olay Gezi'ye bağlandı zaten. Ve A K P'nin dediğim gibi yeni politika üretemediği, yeni e, bir yol bulamadığı için iki şeye sarıldığını görüyoruz. Bir tanesi kendisini artık işte biz şöyleyiz, böyleyiz diye anlatamadığından, anlatsa da inandırıcı olamadığından dolayı muhalefeti kötüleyip işte onlar bizden daha kötü e, şeklinde bir e, propagandaya girişmesi. İkincisi de işte bu totaliterliği artırması, sert yönetim tarzına geçiş yapması. Dolayısıyla dediğim gibi siyaseti dizayn ediyor oluşu, siyaseti yönetiyor oluşu, siyasetin hegemon gücü oluşu A K P'nin toplumu yönetebilir halde oluşu anlamına gelmiyor. İktidara taşıyor kendisini ama toplumu yönetemiyor. Ülkeyi zaten uzun yıllardır yönetemiyorlar. Sadece algıları yönetiyorlar. Ama artık en tehlikeli noktaya geldiler kendileri açısından, toplumu yönetemiyorlar, toplumu yönlendiremiyorlar. Bir de tabii burada hayata, insanların hayatına doğrudan dokunan noktalar var. Ekonomik kriz gibi. Yani şimdi düşünsenize siz ne kadar A K P'li olursanız olun, ne kadar reisçi olursanız olun, bir noktadan sonra sofranızdaki beş zeytin üçe indiği an itibariyle, ekmeğiniz işte iki ekmekten bire indiği an itibariyle ay sonunda kapınıza ev sahibi dayandığında siz kiranızı ödeyemez hale gelin. Ya da elektrik faturanızı ödeyemeyip elektriğiniz kesildiği hale gel-, geldiğiniz zaman biraz daha belki dayanırsınız ama ondan sonra mümkün hissediyorsunuz ki işte oy verdim, ben de yıllarca A K P'ye oy verdim ama elim kırılsaydı da vermeseydim. Ya ben de Rizeliyim ama işte yeter artık, bu kadar da olmaz falan diyorsunuz. Toplum bu hale gelmeye başladı ki A K P de bunu görüyor ama bunu durdurmanın, bunu terse döndürmenin şey, yolu ne?
ekonomiyi iyi hale getireceksiniz. Yapabiliyor mu? Yapamıyor. Yapıp, bu yöntemlerle yapabilmesinin zaten mümkünatı yoktu. Geçtiğimiz günlerde de anlattık. Bu uygulanan ekonomik politikalar Kemal Derviş politikalarının benzeridir. I M F ve Dünya Bankası politikalarının adı konulmamış halidir. I M F ve Dünya Bankası bizim gibi gelişmekte olan ve sömüreceği, emperyal ülkelerin sömüreceği açık pazar olarak gördüğü ülkelere ekonomik kriz anında bu reçeteyle eder. Nedir bu reçete efendim? Ücretliler, ücretlerin ücreti kısılır, baskılanır, krediye ulaşım kısılır, baskılanır, piyasada dolaşan likiditeye ulaşmak zorlaşır, piyasada likidite zorla, darlığı yaşanır. Dolayısıyla tüm bunlar birleştiğinde tale-, e, ortada para yok, krediye ulaşamıyorsunuz, ücretler baskılanmış durumdaysa ne olur efendim? Siz paranız olmadığı için mal mala talepte bulunamazsınız. Dolayısıyla da talep azalınca bir enflasyonda düşüş olacaktır. Ama bu enflasyondaki düşüş size hiçbir anlamda olumlu olarak yansımaz. Çünkü sizin alım gücünüz yüksel-, yükselmemekte, tam aksine baskılanmakta, düşürülmektedir. Dolayısıyla Türkiye'deki asıl sorun olan maliyet enflasyonu dediğimiz, yani üretim esnasındaki işte enerji, nakliye vesaire gibi pek çok kalemin Türkiye'de çok ciddi manada yüksek e, miktarlarda olmasından kaynaklı ve bu aşılamayan sorundan kaynaklı enflasyonu önleyemediğiniz için öbür türlü Dünya Bankası reçetesinin adı konmadan Türkiye'nin I M F reçetesinin, Dünya Bankası reçetesinin Türkiye'nin ekonomik çıkışı olarak koyduğunuz zaman ne oluyor? O sorunu çözemiyorsunuz ve insanları da insanları da artık bunaltıyorsunuz, baskılıyorsunuz. Bir yandan o insanların isyan edecek noktaya gel- geldiğini görürken de bir yandan da işte bu totaliter sistemi daha da sertleştirmeye başlıyorsunuz. Sosyal medyadan işte tweet atan alıyorsunuz. Haber yapan gazeteciyi alıyorsunuz. Bu taraftan sektör içerisindeki dizi oyuncularını, sinema oyuncularını vesairesini alıyorsunuz. Böylece toplumu yönetemediğiniz toplumu sadece kontrol altında tutabiliyorsunuz. Bu dünyada sadece A K P iktidarı ve Türkiye için geçerli bir durum değil. Dünyanın pek çok e, bu tip iktidarında, iktidarının uyguladığı yöntemler bunlar efendim. Dolayısıyla da Türkiye'de bugün A K P evet siyasetin her bir santimetre karesini hegemonik bir güç olarak dizayn ediyor. Her bir kademesini kendisi yönlendiriyor. Kendi gündemini dayatıyor. Okey. Ama bu sadece işte seçim kazanmasını sağlıyor ki bunu da kendisini alternatifsiz bıraktığı için başarıyor A K P. Biliyorsunuz A K P'nin en önemli özelliklerinden bir tanesi de ne merkez sağda işte ne kendi e, muhafazakar camiasında aslında kendisine alternatif olabilecek bir parti, bir güç, bir siyasal aktörün barınmamasını sağlamak. Bunların hepsini dümdüz etmek. Dolayısıyla da bir alternatifi kendisine alternatif olabilecek bir gücü barındırmamak. Bunu da çok iyi yapıyor A K P. Dolayısıyla kendisine bir alternatif yok ve öbür taraftaki bir muhalefete de baktığınız zaman zaten insanlar şöyle diyor ya biz yani bu muhalefet bir alternatif değil. Alternatif olamıyor muhalefet çünkü. Bir umut yaratamıyor. Dolayısıyla zorla yani zorla demeyelim de hani ehvenişer mantığıyla kendi düşünceleriyle A K P veriyorlar. Bugün gelinen noktada ortada oluyor. Evet, iki bin yirmide biz A K P devleti yönetemiyor, algıyı yönetiyor. Yönettiği algıdır diyorduk. E dediğim gibi bugün gelinen noktada artık A K P siyaseti yönetse de toplumu yönetemiyor. Bu artık bir iktidarın en e, en tehlikeli noktadır. Bunu çözemeyen bir iktidarın da ayakta kalabilme şansı yoktur. Yani baskıyla maskıyla bir yere kadar bir iki adım daha atarsınız. Ama bunu yapıyorsanız eğer zaten sendelediğinizin en önemli örneğidir. Yani tehditle, baskıyla, gözaltıyla falan böyle bir, bir iki adım daha atarsınız. Ondan sonrası yok bu işin. Dediğim gibi o yüzden kimsenin de umutsuz olmasına gerek yok. Bu en karanlığa doğru gittiğimiz günler, aydınlığa en yakın olduğumuz günler.